Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Şöyle bilgisayarımı kapatayım. Bilgisayar açık kalmış. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Tamam, şimdi ben kolayda oynamak istiyorum. Virüsümün adı yine koronavirüs olacak. Dünyayı kavuran koronavirüs olacak. Tamam. Genetik kanıtlarını başlat. Bekleyelim. Tamam. Kimden başlayacağım ben? Şeyden mi başlayayım? Libya değil. Mısır'dan başlamak istiyorum. Ben Mısır'dan başlayacağım. Bakalım bir tane hastalığımız oldu. Bakalım şey nasıl yayılıyormuş. Koronavirüs dünyaya nasıl yayılıyormuş. Tamam. Şu an iki tane hastalık var. Şöyle yok. Dünya koronavirüs. Şu an fark edilmemiş. Koronavirüs.
Değil mi?
Ne yapabilirim? 9 DNA, 8, 9, 7 açtım.
Açmadın mı Nihal bilgisayarı? Niye açık değil?
Az önce kapattım sen gelmeyince. <laughs> Şöyle. Şu an şuradan Orta Asya var. Şöyle patlatalım. Türkiye'ye yaymamaya çalışacağım.
Flight 291 is now boarding. All passengers, please proceed to gate 4.
İnsanlık dışı bir virüs falan diyorlar. 9 DNA mı oldu? Salgına geçelim. Yayılma. Ben sivrisinek istiyorum. Sivrisinekten yayılmalarını istiyorum. Sivrisinek geliştireceğim. İnşallah işime yarar. Tamam. Şu an Mısır'a götürdüm. Buradan değil, Mısır. Hastalık 33 kişi, 37 mi öyle bir şey kişiye bulaşmış.
6, bir 8 deyince şeyi arttıracağım. Bu ne? <laughs> Ben sesini kısayım en iyisi. Öyle yayılmaları şunu yapabiliyorum. Bir de hayvancılıktan şey geliştirelim. Hayvancılığı geliştirelim. Şu an böcekler hayvanlara sardım. Hala ölü yok. Ve bunda ölü çok zor oluyor diye biliyorum. Çünkü bu oyunu kuzenimle oynamıştı. Kuzenimden <laughs> görüp öyle oynadım. Burada kuzenimin kanalını açıklamaya koyacağım. Kuzenime de gidip abone olabilirsiniz değil mi Asu?
Evet.
Biraz hızlı artsan. DNA 606 tane şeyim oldu, hastalığım oldu. 4 DNA'm var. <laughs> Bu nasıl bir şey? Şöyle şeyleri patlatın. Bir dakika. Arabistan'a nasıl <laughs> yayıldı? Doğru, oraya gidip geliyorlar ya. Arabistan'da Mısır çok... Uf, Mısır'da bayağı bir 10 DNA mı olmuş? Gidip bir şeyler alalım. Şey alamıyorum. Şunu alacağım. 10 DNA'ya geliştirdim. Şu Arabistan'da Mısır diyecektim. Arabistan. Sudan'a da mı yayıldı? Mısır'da 8 milyon. 8 milyon. Sudan'a nasıl yayıldığını merak ediyorum. Ama oraya da giderler. Sudan diye hiç bir şey bulamamıştım. Kanada var. Mutasyona uğruyor kendi kendine. Mısır çok fena. 10 DNA oldu. Bir şey alabiliyor muyuz? Düşür var. Şey var. Şu var. Bakayım. Fare 13, 13, 12. Hava yolundan buluşturalım. 12'ye. Tamam. İki tane daha gerekiyor. 13 oldu. Tamam. Salgına geçelim. Şöyle hava yolundan bulaştıralım. <sighs> Hava yolundan bulaştırdık şu an. Çok güzel oldu. Arabistan'da 36. Nasıl şeyde daha fazla oluyor ya? Sudan'da nasıl daha fazla oluyor? İpucu kırmızı baloncuk. Tamam, kırmızı baloncukla. Aa, Libya'ya yayıldı.
Libya'yı zor söylüyorum. Çok değişik bir ülke. Şu an Mısır zaten geçtik. Oha, 3 milyon. Sudan'da da 3 milyon o 3. Ben karıştırıyorum şeyleri. Verem'den daha Oha, veremden daha bulaşıcıymış virüsün. Koronavirüs veremden daha bulaşıcıymış. Benim virüs koronavirüs. Koronavirüs yaptım virüsün adını. Bakalım. ABD ne yapıyorsun sen? 18 kişi. Oha. ABD'ye nasıl gitti ya? ABD. Bu dünya içerir. Acaba bu koronavirüsün şeyini şey mi bulacak? ABD mi bulacak? ABD bulma şunu. Şu an ABD'de hastalıklar düşmüyor değil mi? Daha fazla <laughs> HIV'dan daha fazla bulaşıcıymış virüsü. HIV diye virüs mü olur?
HIV virüsüdür herhalde.
HIV yazıyor.
Belki yanlış yazmış olabilirim.
Yok, sadece HIV yazıyor. ABD'de de büyüyor. 15 şey mi? Bekle. Şurada bir şey var. Onu gördüm. Oha! Mısır'da 82 milyon olmuş. Bir şey var. Ama buraya nasıl yayıldı? İngiltere'ye nasıl yayıldı? Yani Hindistan'a yayılmış. Türkiye'ye yayılmasın. Şurası Türkiye'de mi? Türkiye'de mi hastalık? Türkiye'de de hastalık var. Öleceğiz. Uykusuzluk belirtisi mutasyona uğradı. Uykusuzluk artık yehu. Uyku alamayınca insan kas bile yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor insan uykusuz olunca. Sudan bulaşıyor, evet, bulaşıyor sudan. Şu kuşlara bir alalım. Kuşlara bir iletişimimizi alalım. Çünkü dünyada bir sürü kuş var. Cezayir mi? Cezayir ne? Dünyada duymam. Ya hiç gitmeyecek yerlere gidiyor. Ya Türkiye mi? Balkan ülkeleriymiş. Mısır tedavi çalışmaları. Mısır! Ya 39 40 şeyin ölünce, pardon, orası Mısır değil. Uf, çok fena şeye uğradım.
Şu an galiba virüsüm kuzenimin virüsünden daha fazla yayılmaya başladı. Şu kuşları mı? Aa, kemirgenleri arttıracağım. Aa, kuşları da arttırabiliyorum. Kuşlara da yayıl. Belirtileri ne? Uykusuzluğu düşürür. Kistle. Ha, bir yere, iki yere bulaştı. Ha, Botswana. Oha! Japonya'ya nasıl gittin oradan oraya? Bak Japonya şeyleri kapatsana. Madagaskar. Madagaskar'da Türkiye. Şu an abi bakın. Çok güzel. Belirtilere geçeceğim ben. Öksürük. Bulantı. İsilik ne ya? İsilik ne? Anemi var. Şu duyarlılığı. İltihap. Evet, iltihapları arttır. Buna aşırı şeyler var. 22. Ya hiç kimse ölmüyor. Nasıl ya? Ya Türkiye <laughs> 72, 74. Yani ilk öldürdüğü yer Türkiye. Öleceğiz. Tövbe yarabbim, tövbe ya. Şu an içime bir şey bastı. Arjantin'e şey falan var. İlk öldürdüğü ülke biz değiliz ki. Değil mi? Biz olmayacağız yani, değil mi? Hiç ölü yok. Her yer bulaşıldı ama hiç ölü yok. Yani ölmeyeceğiz değil mi? <laughs> Biri bunu yoruma yazsın, bu oyun yani. Hiç ölmeyeceğiz değil mi? İnşallah ölmeyiz. Ben niye orada baloncukları patlattım ki? Koronavirüs takip listesine alındı. Koronavirüs çok fena bir şey ya. Ki bende yok. <laughs> Ben de hastalıklıyım bu arada. Merak etmeyin, koronavirüs olmadım yani. Bu kadar da değil. Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Soğuk algınlığından daha bulaşıcıymış. 83 tane mi? Yetenekleri al. Bakteriyel direnç. Hepsini yap. Hepsini yap. Ne var ne yoksa hepsini yap.
Belirtilerden de hepsini yap. Hepsini yap kardeşim. Hepsini arttır. Geliştir hepsini. Geliştir. Geliştir hepsini. İşte bu. 5'te yine kaldı. 83'ten 5'e düştüm. Ya Türkiye olmasaydı keşke, içime korku bastı. İlk ölen Türk biz mi olacağız? Kusma belirtisi mutasyona uğradı. Kusacakmış herkes. Şu an kusacağız. Koronavirüsü olanlar kusacak. Ya ben kusmayı hiç sevmiyorum. Sabah kustum. Biraz havaalanlarını kapatıyor. Brezilya nerede? Brezilya ne yapıyorsun? Rusya, Brezilya nerede? Ama ne? Baltık ülkeleri ipucu mavi balon nükleer tedaviyi yavaşlat. Tedaviyi yavaşlatan. Ya ABD'de çok az tedavi var. Brezilya. Ne oluyor size Brezilya? Filip koronavirüs çok hızlı öldürüyor. Öldürüyor mu? Öldürme yok ki. Oha! Bayağı bir öldürmem var benim şu anda. Herkes gördü öldürmemi. Bir sürü öldürmem var. Buradan şeye sesleniyorum. 90 şey mi olmuş? Of, çok fazla. Çok fazla ya, ben korkmaya başladım. Neyi kaldırmak istiyor musun? Hayır. Düşür var. Hepsi düşür. Nasıl ben büyüteceğim bu virüsü? Geliştir. Geliştir. Geliştir hepsini. Geliştir. Geliştir şunları. Tamam. Tedaviyle mücadele et. Herkesi öldüreceğim. <laughs> Yine var. Şuna kim? Cezayir. Şu an öldürmem bayağı bir şeye çıktı. Görüyorsunuz şu an. Yusuf nasıl kara ölümden daha fazla kişi oldu. Kara ölüm. Geçtim seni. Yusuf kim öldürdüğüne bakmak için öldüğü kişinin dokun. Küresel araştırmalar tedavilerine odaklandı. Ya of. İnşallah şey gitmez. İspanyol gribinden daha fazla kişi öldürdü. İspanyol gribi seni de geçtim. Herkesi geçeceğim.
Herkesi öldüreceğim. <laughs> Ne kadar. Uf, çok fena. Şuna bakın. Her şey bildiğim her şeyi. Bu ne? Bir dakika. Koma. Komaya girecekler. Komaya girerlerse çok iyi olur. Pakistan. Pakistan. Neredesin Pakistan? Pakistan. Gel yavrum. Sana çiçek hastalığı seninle geçtim. Şuna bir bakar mısınız? Her yerde yayılıyor. Yani Türkiye'yi öldürmeseydin keşke. Türkiye Hapishane belirtisi mutasyona uğradı. 15 dakika olmuş. 15 dakikada bu kadar yaptım. Bayağı bir oldu. Tedavi ya %25 tamamlanıyor tedavi. Ne oluyor size? Şura nere? Rusya. Rusya daha yeni mi başladınız salaklar? Finlandiya. Finlandiya mı? Kanada. Bura full Kanada'ymış. Kanada'ya yayılmaya başladık. Uf, Mısır'a bir bakalım mı? Mısır ölmüş. Mısır bitmiş. Mısır, herkesi öldürdün Mısır. Bu virüsün Mısır'da başlasaydı herkesi öldürülmüş. Şu an 16 dakikada neredeyse herkesi öldürdüm. Gelişti. Koronavirüs bir bulaşmayı başardı. Gron nasıl? Gronya nere? Gronya. Oha! Bura nere? Gron. Oha! Her yere bulaşıyor şu an. Koronavirüsü böyle böyle herkese bulaşıyormuş. Buradan şeyimizi verelim. Sık sık ellerinizi yıkamayı unutmayın. Eğer ellerinizi yıkamazsınız ve benim böyle şeyleri benim gibi mi? Böyle şeyleri daha fazla olmasını istemiyor iseniz her şey geç olmadan ellerinizi sık sık yıkamanız gerekiyor. Anarşi içindeymiş. Bakın gördüğünüz gibi bir virüs nasıl, bir tane virüs nelere yol açtığını görüyorsunuz değil mi? %50 tamamlanmış, bütün ülkeleri öldürdü. Bir şey kaldı. Kanada kaldı. Kanada'dan başka her yeri öldürdü. ABD'ye girdi. Kanada'ya Kanada'ya da girdi. Her yere girdi gördüğünüz gibi. Hastalığımın şeyini şu an görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir virüs nelere yol açıyor. Buradan da şey bağladım ben hiç. Neyse. Şu an gördüğünüz gibi. Uf, çok fena, her yere bulaştı. Şurada kaç var? Of. En az ülkede bile 2000'e yakın var. 2000'i geçmiş bile. Burada Rıfkı'nın sesini duyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her şey böyle olmadan her şey böyle bir şey olmadan sık sık böyle evlerinize girin, evlerinizden dışarı gerekmiyorsa çıkmayın ve çok fazla alışveriş merkezlerine gitmeyin. Çünkü alışveriş merkezlerinden bulaşıyor zaten. İhtiyacınız olmadığı şeyleri almayın lütfen. Artık hastalık bile yayılmıyor gördüğünüz gibi. Şuna bakın. Gördüğünüz gibi. Arjantin öldü ya. Şuna bakın. Orta Doğu'da falan var. Türkiye'de hala devam ediyor salgın. İlk öldürdüğü yer galiba Arjantin. Arjantin nerede? Arjantin'i bulamıyorum. Bir dakika, dünyada kaç var? Bir yıl. %99 kişi kalmış hayatta. Ondan da şurada falandır. Gördüğünüz gibi virüs nelere yol açıyor. O zaman burada videoyu bitirelim. Herkes elini sık sık yıkasın. Böyle olmasını istemiyorum hayatın. Böyle çocuklara da bir hayat bırakın ya. Bakın gördüğünüz gibi bir virüs nereye yol açtı gördüğünüz gibi. Bunların hepsi Çin yüzünden. Çin bu virüsü kendi üretmiş ve dünyaya yaymış. O zaman bu videoyu burada bırakıyorum. Şöyle dünyada gördüğünüz gibi 99 insan falan nesli tükenmek üzere diyor. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz herkese. Bay bay.